Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip olan Şanlıurfa'da "Gençliğe yatırım geleceğe yatırımdır" diyerek her zaman gençlerin yanında olan ve desteklerini arttırarak sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün girişimleriyle gençler bir spor kompleksine daha kavuşuyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül gençlere yönelik yatırım ve hizmetlerini sürdürüyor. Başkan Beyazgül'ün önem verdiği projelerden biri olan Osmanlı Spor Kompleksi'nde çalışmalar tam gaz devam ediyor. Eyyübiye ilçesine kazandırılacak olan kompleks ile birlikte gençler spor aktiviteleriyle buluşacak. Çalışmaların hızla devam ettiği Osmanlı Spor Kompleksi en kısa sürede tamamlanarak gençlerin hizmetine sunulacak.
Var. Ne lazım oraya?